Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Sivas Kongresi. Evet, geldik Milli Mücadele Hazırlık dönemindeki zirve bir kongreye, Sivas Kongresi'ne. Mustafa Kemal Samsun'a çıkmıştı. Ardından Samsun raporu, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ile Doğu illerinin milli mücadeleye desteğinin ve bağımsızlık ruhunun doğuşuyla birlikte artık milli mücadeleyi ulusal bir mücadele haline getirip ve artık başarıya giden yolun en önemli ayağını gerçekleştirmeye, yani Sivas Kongresi'ne sıra gelmişti. Erzurum'dan sonra Sivas'a geçen Mustafa Kemal ve arkadaşları Anadolu'nun birçok yerinden gelen kongre, e, kongre delegelerinin katılımıyla Sivas Kongresi'ni toplamıştır arkadaşlar. Bu bakımdan Sivas Kongresi kendisinden öncekilerden farklı olarak her bakımdan arkadaşlar, her bakımdan milli bir kongredir. Evet, ulusal bir kongredir arkadaşlar. Toplanış amacı da alınan kararlar da ulusal bir kongredir. Peki kongre öncesinde bazı gelişmeler yaşandı. Nelerdir onlar? Ankara Valisi Muhittin Paşa, Elazığ Valisi Ali Galip gibi valiler Damat Ferit hükümeti tarafından görevlendirildi. Mustafa Kemal ve arkadaşları İttihatçı ve Bolşevikçi olmakla suçlandı. Dikkat edin bu kelimeye. İttihatçı ve Bolşevikçi olmakla suçlandılar ve bu valiler tarafından kongre basılıp etkisiz hale getirilmeleri istendi. Ancak başarılı olamadılar tabii ki, evvelallah başarılı olamadılar. Ve kongre öncesinde yine manda ve himaye tekrar gündeme geldi. Erzurum'da reddedilmişti hatırlarsanız ama burada ısıtılıp ısıtılıp yeniden geliyor. Değil mi? Mustafa Kemal ne diyecek burada? Bu tartışmalar böyle sürüp gitmeyecek. Mustafa Kemal orada bir nokta diyecek az sonra. Evet, ne diyeceğiz? Göreceğiz. <clears throat> Mustafa Kemal'in başkanlığında, başkanlığına, temsil heyeti başkanlığına karşı çıkanlar oldu arkadaşlar. Mustafa Kemal'in temsil heyeti başkanlığına karşı çıkanlar oldu ama yeniden seçim yapılacak. Yeniden Mustafa Kemal başkan seçilecektir. Konu kapanacaktır. Evet, işte bu gelişmeler kongre öncesinde yaşanan gelişmeler sevgili gençler. Sivas Kongresi'nde peki neler yaşandı? Hangi kararlar alındı? En önemlisi şu. Şunu bilin arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde hangi karar alındıysa bunların hepsi ulusallaştırılarak kabul edildi. Erzurum Kongresi kararları genişletilerek kabul edildi. Yani oradaki kararlar bölgesel varsa ulusal hale getirildi. Ulusal kararlar aynen kabul edildi. Dolayısıyla Erzurum'un bir devamıdır bu anlamda. Evet, genişletilerek kabul edildi. Yararlı cemiyetler hangi isimle birleştirildi gençler? Onu biliyorsunuz, daha önce anlattım aslında. Evet, Anadolu değil mi? Anadolu ve Rumeli Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti yani M H C. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirildi. Yararlı cemiyetler. Manda ve himaye kesin olarak reddedildi arkadaşlar. Mustafa Kemal yeter dedi. Evet, yeter derken orada bir söz kullandı. Ne demişti ona? Evet, bunun için ya istiklal ya ölüm sözünü burada kullandı arkadaşlar. Evet, milli mücadelenin parol-, parolası haline gelen bu söz Sivas'ta kullanılmıştır. Manda ve himayeyi ısıtıp ısıtıp getirmelerine karşı. Artık yeter diyor Mustafa Kemal. Kestik, bitti. Bundan sonra bir daha gündeme gelmeyecek. Ve delegelere de söyleyecek, gündeme getirenlere de söyleyecek. Ya istiklal ya ölüm. Bitti, bu kadar. Tercihinizi yapın de-, diyecek. Ve bir daha gündeme gelmeyecek. Evet, liderlik karizması budur işte. Kesip atmayı da yeri geldiğinde bileceksin abi. Evet, işte Mustafa Kemal bunu çok iyi yapan bir liderdir. Evet, temsil heyeti tüm yurdu temsil eder hale getirildi. Peki İstanbul hükümeti nereyi temsil ediyor? Yurdun dışını. O zaman yok sayılmış olur mu arkadaşlar? Evet. Temsil heyeti tüm yurdu temsil ederse İstanbul hükümeti yok sayılmış oluyor. Gelişmeleri halka duyurmak amacıyla bir de ne çıkarıldı? Magazin gazetesi mi? Yok, savaş magazini. Değil mi? İradeyi milliye, milli irade. Değil mi? İradeyi Milliye gazetesi çıkarıldı. Evet. Ne magazini hocam? Son derece önemli. Tabii magazin derken magazin aslında güncel demek bir anlamda. Evet. İradeyi Milliye gazetesi. Milli İrade gazete adıyla çıktı ve halk bilinçlendirilmeye çalışıldı. Müthiş bir hamledir. Böyle bir hamle gerçekten son derece önemlidir. Çünkü milli mücadele sadece cephede verilen bir mücadele değildir. Topyekün bir mücadelenin adıdır. Evet, çok güzel bir gelişme. Peki gazete çıkarılmaz. Bir de arkadaşlar Ali Fuat Paşa. Ali Fuat Paşa ne oldu? Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atandı. He, hocam burada sanki milli güçler birleştiriliyor. Kuvayi Milliye bir çatı altında toplanıyor değil mi? Ve burada ilk kez arkadaşlar yürütme yetkisi kullanıldı. Ne demek yürütme hocam? Yetkisi kullanıldı. Yani senin anlayacağınız sevgili gençler nedir? Hükümet gibi hareket edildi arkadaşlarım. Evet, işte Sivas Kongresi bu sevgili gençler. Yani çok önemli şeyler var ha. Peki bu kongrenin sonuç ve önemi nedir sevgili arkadaşlarım?
Bakalım. Her bakımdan milli bir kongredir. Bunu unutmayınız. Her bakımdan milli kongredir. Sivas'ta bir kongrenin toplanacağı Amasya Genelgesi'nde yazıyordu değil mi? Ne demişti? Anadolu'nun en güvenli yeri Sivas'ta kongre toplanacak. Her ilden üç tane delege gidecek. O delegeleri belediyeler, müdafaa hukuk ve reddi ilhak cemiyetleri seçecek demişti. Hatırlayın ha. Unutmayın bunları. Evet ve ve gençler, milli güçler ne oldu? Birleştirildi. Evet, birleştirildi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirildi. Bir de burada Kuvayi Milliye birleştirilmeye çalışılıyor arkadaşlar. Sonra temsil heyeti tüm yurdu temsil eder hale gelince ne oldu? Ulusallaşmış oldu. Erzurum'da kurulup bölgeseldi. Doğu Anadolu'yu temsil ediyordu. Artık Sivas'tan itibaren tüm yurdu. İstanbul hükümeti yok sayıldı. İlk kez yürütme yetkisi kullanıldı. Yani hükümet gibi hareket edildi arkadaşlar. Evet, hükümet nedir? Yöneten, devleti yöneten kurum gibi hareket edildi. Evet, İstanbul hükümetiyle her türlü haberleşme kesildi. Yani yok sayıldı. Değil mi? Ve baskılara dayanamayan Damat Ferit. Evet, Damat Ferit hükümeti istifa etti. Bu da temsil heyetinin ilk siyasi başarısı. Evet, ilk siyasi başarı sevgili gençler. İlk siyasi başarısı. Ve yerine milli mücadeleye bile daha ılımlı davranan kim? Ali Rıza Paşa hükümeti. Evet, Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu arkadaşlar. Bu hükümet milli mücadeleye daha ılımlı davranıyor ve milli mücadele taraftarları ve Mustafa Kemal'le, yani temsil heyetiyle görüşmenin yollarını arayacak. Daha sonra Amasya görüşmeleri yapılacak arkadaşlar, Ali Rıza Paşa hükümetinin girişimleriyle. Ve işte Sivas Kongresi bu sevgili gençler. Bir pratik soruyla pratiğimizde yapalım, işi bitirelim yani, değil mi arkadaşlar? Yine her zamanki gibi tarihçiden bir örnek soruyla devam ediyoruz. Değil mi? Örnek sorumuz nedir? Tarihçiden örnek soru. Bakalım ne diyor? Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye gazetesinin çıkarılması amaçlarından hangilerine yöneliktir? Evet, amaçlarından hangilerine yöneliktir? Yani gazete neden çıkarılır sevgili gençler? Bir, gazete herhalde rastgele bir şeyler yazmak için değil. Bu İrade-i Milliye gazetesinin ilk başyazarı da, onu da söyleyeyim, İsmail Hami Danişment. Aynı zamanda tarihçidir kendisi. İsmail Hami Danişment tarafından yazılmıştır. İlk başyazarı İrade-i Milliye gazetesinin sevgili gençler. Bu gazetenin çıkarılmasının temel nedeni, en temel nedeni bu. Milli mücadeleye katılımı artırmak. Yani milli mücadeleye katılımı nasıl artıracaksınız peki? Kamuoyu oluşturarak, değil mi? Halkı bilinçlendirerek, gelişmeleri halka duyurarak bunu yaparsınız. Değil mi arkadaşlar? O zaman bir ve iki var. üç var mı hocam? bir, iki bunları atıyoruz o zaman, değil mi?
e, Ceyhan ve Edirne seçenekleri kaldı. Bunlardan birisi cevap. Zaten iki seçeneğe indirmek e, var. Ondan sonra zorlaşıyor iş, değil mi arkadaşlar? Soru çözerken hep iki seçenek arasında kalıyorsunuz ve birini işaretliyorsunuz. Ne hikmetse genelde öteki çıkıyor. O zaman siz işaretlerinizi silin, diğerine işaretleyin. Tamam mı? Yok la, öyle de yapmayın. Yine de en emin olduğunuzu işaretleyin. Boş verin. Evet, peki. Kolektif bilinci geliştirmek. Hocam ben burada bir kavram kullanmışım. Dikkat edin arkadaşlar, Ö S Y M'de bazen böyle kavramlar kullanıveriyor. Öğrenci o kavramın anlamını bilirse cevaplıyor, bilmezse sıkıntıya giriyor. Kolektif ne demek hocam? Değil mi? Kolektif topyekün demek. Milletin hepsini kapsayan demek. Kolektif. Evet, yani tamamını, kamuoyu, milletin toplam bilincini geliştirmek. Halka duyurursanız gelişmeleri, kamuoyu oluşturursanız kolektif, yani halkın bilincini geliştirirsiniz. O zaman cevap nedir sevgili gençler? Cevap bir, iki ve üçtür. E seçeneğidir. Gazete niye çıkarılırmış? Halkı bilinçlendirmek, kamuoyu oluşturmak ve nihayetinde milli mücadeleye katılımı artırmak. Evet. İşte Sivas Kongresi bu. Kongre her bakımdan millidir. Öncesinde bu olaylar yaşandı. Mustafa Kemal burada bu kararların alınmasını sağladı. Ya istiklal ya ölüm burada kullanıldı ve milli güçler birleştirildi. Her bakımdan ulusal bir kongre yapıldı. Gazete çıkarıldı sevgili gençler. İşte Sivas Kongresi bu sevgili arkadaşlarım. Kolay gelsin diyoruz.